Selam. Merhaba. Selamünaleyküm. Yeni açılışım bu. Selamünaleyküm. Bu akşam Ekin'i yüzdüreceğiz ve ben de bunu kameraya almak istedim. Bize bir Instagram sayfası bir havuz yolladı. Mandalin Bebek'ti sanırım ismi. Biz de dedik ki video çekelim. Yani işbirliği değil, hediye geldi. Bunları hep belirtmezsem dava edecekmişim gibi <laughs> hissediyorum artık. O yüzden her şeyi söylemeye ihtiyacı duyuyorum. Şimdi kuracağız. Kurduktan sonra da banyoda yüzdüreceğiz. Çok heyecanlıyım. Böyle simidi var, boynuna takıyorsun falan.
İlk defa yapacağız. Daha hiç yapmadık.
Evet, ilk defa yapacağız. O yüzden merak içerisindeyim. Ekin suyu çok seviyor bu arada. Banyo yapmaktan aşırı keyif alıyor. Bunu da seveceğini düşünüyorum. Sevmezse de hep beraber göreceğiz.
Üçüncü ayında yüzecek değil mi şimdi?
Evet.
Tamam.
3 aylık oldu. Doldurdun mu 3 ayını?
Bugün kaçı?
Şimdi böyle bir şeyimiz var.
Şimdi kurması çok zor bunu. Gördüğünüz üzere.
<laughs>
Bir tane havuzumuz ve şu kadar sopamız var. Sokacağız ve duracak diye düşünüyorum.
Buralardan sokacağız. Görünüyor mu? Şurası. Ah, dur dur ya, sokmasana.
Dur dur tamam ben.
<laughs>
Havuzu yıkmayayım daha başlamadan.
Soktun mu?
Döndürelim.
Ben de sokmak istiyorum.
Önünde buyurun. Engel mi oluyor? Mani mi oluyor sana? Burada bir şeyimiz var. Tahliye vanası olabilir mi?
Tahliye vanası. Ne kadar
Ne bileyim. Tahliye vanası değil mi? Ne ya? Başka bir isim var. Dur bakayım ben. Evet, tahliye vanası.
Biz niye götümüz dönük yapıyoruz bu işi? <laughs> Aynı anda sokalım. <laughs>
Dur. 1, 2.
Ben hazır değilim. İyi yaşa aşkım. İyi yaşa.
Çok yaşa. Hazır mısın?
1, 2.
Başardın sen de.
Senden geç soktum. Tamam, şimdi burasını şişireceğiz. Şişince tam yuvarlak durur herhalde.
Kullanmadan önce mutlaka okuyunuz diyor.
Çok uzun. <laughs>
İdeal kullanım kilo aralığı 5,5 kilodan 13 kilo arasıymış.
Ben bunu sordum.
Kime?
Allah. <laughs> İstişareye yattım ve.
Mandil mi benim sordum?
Evet.
Ne dedi?
Yeni doğandan itibaren kullanılabilir.
Tamam.
<gasps> Aşkım çıkardı seslere bak ya. Konuşuyor. Hadi şişir. Pompası var. Pompasıyla beraber geliyor.
Aşkım. Bu ne?
Bunu buraya... <laughs> Çok fazla şaka geliyor aklıma.
Var oluyor mu? Çıkıyor mu? Evet çıkıyor.
Hayır. Buradan çıkıyor ama buradan geri çıkıyor hava bak.
Evet bak buradan görüyorum ben. Ama çıkmaması lazım.
Oluyor oluyor. Bir dakika dur, buralar olmadı. <laughs> Anladın mı sen yüzeceğini acaba?
Pardon. Dur halledeceğim.
Sen oradan tutsana.
Aynen öyle yapacağım.
Ayağını falan dizinle yapabilirsin.
Dizimle mi? Yani dizle olacak iş değilmiş. Ayak yapıyorum.
<laughs> Tamam oldu. Bu da simidi. Biz önden bunu şişirdik. Toplarımız var. Bir de neyimiz var biliyor musunuz? <coughs> Bu çok sıkı bu arada. Ördeklerimiz var. Çok tatlılar. Ben bunu yıkamaya gidiyorum sabunlu suyla. Banyoda görüşürüz Ekin'le birlikte.
Ben de geleceğim.
<laughs> Tamam gel. Küçük bir hesaplama hatası yaptım. Hareket ettiremiyorum şu an. Şimdi suyu doldurduktan sonra hareket ettiremiyorum. İnanamıyorum kendime ya. Bir insan bu kadar salak olamaz. Ceyhun! Ceyhun! Şu an hareket etmiyor doğal olarak. O tarafa geç. Bu çubuklardan ittir. Ben de çubuklardan çekeceğim, tamam mı?
Çubuklardan mı?
Evet.
Niye çubuklardan getiriyor?
Çünkü öbür türlü olmuyor. İttiriyor musun?
Kaç kilo var su var bunun içinde?
Ay ne kadar gerizekalıyım ya. Hani anneler her şeyi bilirdi.
Boşalttıktan mı dolduracağız? Tahliye şeyi var burada.
Hayır, boşaltamayız, bu kadar su boşa gidemez.
Tahliye vanası.
Zaten bir ton.
Bir ton mu?
Yok yani.
Yoktur.
Mübalağa yaptım.
Gel hadi gel halledeceğim.
Olmuyor, olmayacak.
Ben kaldırıyorum bunu. Kaldırabiliyorum ben bunu.
Nasıl kaldırabiliyorum?
Altına al.
1, 2, 3.
Havuz patlar çok gülerim.
Ben hiç gülmem.
Ekin yardım et evlat be. Tuvba bunu su doldurduktan sonra hareket ettirmeyi düşünmüş, hareket etmiyor.
Çözeceğim. Selam. <laughs> Lojistik sıkıntılar sebebiyle videoya ben burada devam edeceğim. Ay çok heyecanlıyım. İnşallah boğulmaz.
Yok lan ne bu olacak? Atmayacağım suya. Eli
Ah, yüzüyor. Yüzüyor.
kendi mi yüzüyor?
Ah, ittirdi ayağıyla ittirdi. Ceyhun gel, çekmen lazım bunu.
Dur.
Aa, çıldırıyorum. İttir oğlum ayağını. İttir anneciğim. Hadi. Heh. Evet. Evet. Aşkım.
Uyuyacak galiba. Baksana. Nasıl keyifler?
Kendini döndürüyor. Baba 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 bak.
Ayaklarını çeksen, ayaklarını çek. Çekiyorum ki.
Ah, gördün mü?
Allah. Nereye gidiyor? Nereye?
Ah, hareketlere bak.
Oğlum biz senin her yaptığın şeyde böyle delireceğiz mi? Çok güzel bir şeymiş bu ya.
Aşkım ne yapıyorsun? Oğlum neler yapıyorsun sen?
Anneciğim, güzel mi?
Söyleyeyim mi? 12 yaşındaki halinden daha iyi yüzüyor.
<laughs>
<laughs> Bir de agu diyor.
Gı.
Bir agun eksik. He? Ne oldu?
Hoşuna mı gitti? Hadi, hadi yüz bana doğru. Aferin sana. Aferin sana. Ne kadar iyisin ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Buradan çekince aynı Nirvana'nın kapağı gibi oluyor.
<laughs>
Nevermind kapağının aynısı bak. He, suyu çok sevdim ama birazdan çıkartalım seni.
Hayır baba, çıkarmayın beni. Ben daha çok yüzeceğim. Spor yapıyorum. Çok hoşuna gitti değil mi?
Gidiyor.
Ben bunu uydurmuyorum yani. Aşırı hoşuna gitti şu an.
Yok. Bayağı geziyor.
Kaç gündür de yıkanmıyordun, iyi oldu. Resmen yüzüyor. Yüzmek böyle bir şey işte.
Şey kafa çok komik kafası.
Evet.
Bak da kalkıyor.
Hadi kurbağalama. Kelebek? Ya kelebek misin sen? Köpekleme oldu bu birazcık. Olsun, o da olur.
Gidiyor yani niye gidiyor yani bak.
Hadi gel. Gel bana.
Dönden niye gidiyor?
Gel bana. Dönüyor falan kendi kendine. Gel. Hoş geldin anneciğim. Hoş geldin. Gelirim ben. Güle güle Ekin. Kendine iyi bak. Hadi dön. Aşkım buradayım. Buradayım anneciğim. Hoşuna gitti mi? Ya bir insan bir gram ağlamaz mı ya? Sen bebeksin ya. Bu kadar sevmesi suyu çok ilginç. O bitti bitti. Havuz bitti. Onun devamı yok. Dön sen geri. Dön bence.
Hadi güzelim çıkalım.
Aldım. Hoppa havlusu. Evet, üstüm sırılsıklam oldu. Bezini sıktıkça da su geliyor.
Böyle.
Bay bay yap kameralara. Biz bay bay yapacaktık kameraya.
Bay bay.
Aşkım.
Biz gidiyoruz eve.
Ha, zamanı gelmişti.
Aa, niye çıkardınız beni ya diyor. Heh.
Görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz aşkım. Bir daha yaparız.
Hadi.
Bir daha yaparız. Çok ıslam.
Doğru geldi ama
Bir şey diyeceğim. Bu buraya yetişmeyecek.
maalesef sen tamamen bir mühendislik yetişmeyecek mümkün değil.
Dene çabuk dene.
Neresi yetişecek?
Yetişir belki. Belki yeterince taziye olursa yukarıdan fışkırtmalı bir şekilde.
Değil mi?
<laughs> Hayır dene.
Açarsan kapatamam abi.
Niye?
Su gelecek burada.
Yok canım.
Ya aşkım bunu da yaparsın be. Nasıl düşünmedim bunu?
Tamam, birazını kovayla boşaltalım. Biraz daha hafifleşince çeviririz.
Ya dediğin acaba olur mu ya? O tazik mazik. Bu dünyanın en kalitesiz malzemesi.
Bir aklıma yattı.
Kağıttan yapmış. A4 kağıttan yapmışlar.
Bak tazik olmazsa böyle bahçe hortumu gibi. <laughs> Şunu kapalı. Parmağım.
Bak deniyorum ama evi su basarsa sorumuz ben değilim, tamam mı?
Tamam.
Deniyorum.
Dene aç.
Buraya sokamadım ki bir kere, dur.
Ben açayım mı?
Aç hadi. Haydi tazik yok, tazik yok, tazik yok, tazik kapat, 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 tazik yok oğlum ne? Zor çıktı su. Yukarı zor çıktı, ne tazik?
Kapatabildin mi sen bunu?
<laughs> Gidiyor.
O buradan geliyor. Sen şey yapma.
Ha, tamam, buradan geliyormuş.
Yavaş yavaş. Ne yapıyor? Şeytan mı taşlıyor?
Bu kadar olacağını düşünmemiştim. Şimdi burada kalan suyu bitkilere falan dökeceğim ama
Bu kadar bitkimiz yok. Söylemek istediğin son şeyler neler?
eğer bu havuzu alırsanız kurmak istediğiniz yere kurduktan sonra suyunu doldurun. Vananın yönüne dikkat edin. Biraz daha az doldurulabilirmiş. <laughs> Çünkü boyu şu kadar. Onun dışında çok keyifliydi. Keşke bu kadar zahmetli bir şey olmasa. Mesela yazın böyle havuzdan falan doldurup, anladın mı? Yazlıkta mazlıkta. Öyle bir şey yapılabilir. Ya da <laughs> yağmurlu havalarda dışarıya bırakırsanız havuzu. İçine yağmur suyu dolacaktır ve onunla <laughs> yüzdürebilirsiniz.
Ve? İsraf olması için diyorsun.
Evet.
Çok iyi fikirmiş.
Çünkü yani biraz...
Çalış, çok konuştun.